Yani bizim işte kadın konusundaki diğer konulardaki açmazlarımız bir Kur'an'ı ihmalden kaynaklanıyor. İki, gelenekteki var olanları din gibi algılıyoruz. Yani gelenek Kur'an'a tahakküm ediyor. Son derece enteresandır bu. Yani bir takım rivayetler var. O rivayetler Kur'an'ın anlaşılmasını etkiliyor. Bu bağlamda sadece örnek niteliğinde birkaç şey söyleyeyim. Mesela açın Kur'an'ı, hem de Talak suresinde boşanmada iki tane şahit ister. Çok son derece açık bu. Peki iki tane şahit isterse boşanma nasıl erkeğin iki dudağının arasında olur ki? Boş ol deyince kadın boş olacak. Olacak şey midir bu? Kur'an'ın ruhuna aykırıdır ama bizim kültürümüzde var.